Herkese merhaba, ben çocuk gelişimcisi Hazal Özen. Bugün size Waldorf yaklaşımı ve Waldorf okulları ile ilgili bilgi vereceğim. Ee, tabii Waldorf okullarını e, hakkında bilgi vermeden önce onun nasıl oluştuğu hakkında e, anlatmak, konuşmak istiyorum. E, yine bir e, savaş sonrası ortaya çıkan bir akımdan bahsediyoruz. E, bu akımda Birinci Dünya Savaşı'nda Waldorf Astoria isimli bir e, sigara fabrikasında e, sahibi bir okul kurmak istiyor ve bunun için Rudolf Steiner'a başvuruyor ve Rudolf Steiner bir okul kurmaya başlarken bir yandan da teori e, üretmeye başlıyor. E, en iyi eğitimi nasıl verebiliriz şeklinde. Bunun sonucunda e, Waldorf ismini fabrikadan aldığı bir eğitim e, oluşuyor. Bu eğitim içerisinde e, öncelikli olarak e, çocukların savaştan etkilenmemesi için e, ve her çocuğun eğitim hakkına sahip olduğu e, söylenerek e, bütün çocuklara kapılar açılıyor ve e, eğitim Rudolf Steiner'e göre on iki yıl boyunca kesintisiz, kesintisiz bir süre şeklinde devam etmesi gerektiğini söylüyor. E, peki bu okulun e, özellikleri arasında neler var dersek, e, Waldorf okulları genel olarak bir doğa okuludur. Nasıl bir doğa okuludur? İçerisindeki bütün materyaller doğal oluşumlardan, doğal malzemelerden yapılmıştır. Ve çocuk kendini o, okula geldiği zaman doğanın bir parçasıymış gibi hissetmektedir. Hatta okulun yapılım aşaması, mesela sınıflar evi andıran bir şekilde e, dekore edilmiştir. Böylelikle çocuk evden okula, sınıfına geldiğinde kendini evinde his, hissetmektedir ve bahçeye çıktığında bahçede bir sınıfı andırmaktadır. Bu yüzden çocuk bahçeye çıktığı zaman sınıfında, yani aslında evinde ve aslında doğasında bir bütünlük içinde olduğunu hissetmektedir. E, bütünsel gelişim ve bütünlük hissi Waldorf okullarının temel e, dayanağıdır. Çünkü bir çocuk gelişirken bir bütün halinde gelişir inancı vardır ve bu bütün halinde gelişim üçe ayrılmıştır Waldorf okullarında. Bir tanesi e, kalptir, bir tanesi beyindir, bir tanesi de motor hareketler, e, fiziksel bedenimizdir. Buna aynı zamanda hissetmek, düşünmek, harete, harekete geçmek olarak da e, ayrıştırabiliriz. E, çocuk e, bütün bu uyaranları e, harekete geçirecek şekilde bir eğitim almaktadır. E, Waldorf okulları içerisinde sanat, müzik, dans, tiyatro, mimik, drama, e, müzikte enstrüman çalma, ardından e, yabancı dili öğrenme gibi özellikler, e, dersler alırken aynı zamanda çocuk akademik olarak eğitim almak yerine çocuğun e, değersel olarak sorumluluk alma ve kendini keşfetme e, açısından daha çok e, eğitim verilmektedir. Ne gibi eğitimlerdir mesela? Waldorf okulundaki çocuklar enstrüman çalmayı öğrenebilir, örgü örmeyi öğrenebilir, bahçecilik işleriyle ilgilenebilir. Onun dışında e, ev işleri, temizlik işleri yapmayı öğrenebilir. Kendi sorumluluklarını almayı, bağcıklarını bağlamayı öğrenebilir. E, bu tarz işleri yaptıkça çocuk hem zaten bazı bu işleri yaparken küçük motor kasları, büyük motor kasları gelişmekte. Aynı zamanda zihinsel olarak kendinin kim olduğunu keşfedip bir yandan da bireyselliğini e, farkına varmaktadır çocuk. E, ve akademik öğretim her zaman için öğrenilebilecek bir e, eğitim olarak bilinmektedir. Dolayısıyla Waldorf okullarında sanat ve sanatsal akımlar birazcık daha fazla e, görülüyor. Bunun dışarısında e, Waldorf okullarında uygulanan öritmi denilen e, bir dans hareketlerine benzeyen e, bir e, eğitim metodu vardır. E, bu inanca göre denilir ki e, bizim sesimizin, bedenimizin, hareketlerimizin, düşüncelerimizin, davranışlarımızın fiziksel bir karşılığı vardır. Ve bu fiziksel karşılığa e, biz öğretmi deniyoruz Waldorf'ta ve çeşitli dans hareketleriyle çocuk kendisini ifade etmeyi öğreniyor ve bu ifade etmeyi öğrenirken aynı zamanda özgüveni gelişmeye başlıyor ve özgüveni gelişen çocuk ilerleyen yaşlarda kendisini daha iyi ifade edebilip daha çok e, öne çıkabilme, kendi fikirlerini daha iyi koruyabilme gibi e, özelliklere sahip olmaya başlıyor. E, genel olarak Waldorf okullarında söylediğim gibi e, gelişmeler bu şekilde oluyor. Ayrıca e, bahsetmek istediğim bir nokta var ki e, Waldorf okulları proje bazlı gibi gözükse de aslında proje bazlı e, çok fazla yok. Çocuk e, doğaçlama olarak e, sınıf yönetimini götürüyor. Yani evet şimdi çocuklar bitiriyoruz, sonraki durum bu olacak tarzında değil. Genel olarak çocuklar süreci belirliyor. E, nasıl olacağını belirliyor ama bu demek değildir ki bir müfredat yok. E, çocuklar günlük programla e, okula geliyor. Bu günlük program içerisinde Öncelikle çember saati denilen bir saat oluşuyor ve bu ço- bu saatte çocuklar çember içerisinde günün ne, neler yaptıklarını, e, anlatmak istedikleri şeyler varsa bu tarz şeylerden bahsedip serbest oyun zamanına geçiyorlar. Serbest oyun zamanında e, ilgilendikten sonra öğle yemeği, ara öğün yeniyor ve ardından bir bilişsel motor gelişimlerini sağlayacak sanatsal aktiviteler, müzikler, şarkı söyleme, drama, seramik ve buna benzer etkinlikler gerçekleştiriyorlar. Ardından açık alan oyuna çıkıp çocuklar orada gerek sosyal şekilde kendilerini geliştirip gerekse bir doğaya bütünleşerek kendilerini daha özgür ve daha ılımlı, yani eski eğitim öğretimlerde olan şekilde donukluk değil, daha ılımlı bir şekilde çocuk hareket etmeye başlıyor. Bunun dışında daha önceden de bahsettiğim gibi okuldaki bütün materyaller ahşap ve doğa eşyalarından oluşuyor. Kumaşlardan oluşuyor ya da bunun gibi fazla işlenmemiş, çocuğun kendi yaratıcılığını geliştirebileceği, kendi kendine bir şey inşa edebileceği, kendini ifade edebileceği ürünlerden oluşuyor. Bunun sonucunda en son olarak söyleyebilirim ki Waldorf okullarının temel amacı çocuğa kendi yeteneğini, zaten son zamanlarda akım olarak ortaya çıkan bu eğitim teorilerinin temel amacı çocuğu bir merkez olarak görüp o çocuğun merkezinde çocuğun kendi yeteneğini keşfetmesini sağlamak. Her çocuk bir yetenekle doğuyor ve bu yeteneğini keşfetmek çocuğun ve öğretmenin ve ailenin kendi elindedir. O yetenek ne kadar çok üzerine gidilip üzerinde e, çalışmalar yapılırsa çocuk yeteneğini ilerleyen zamanlarda bir o kadar çok daha iyi kullanıla, kullanabilecek duruma geliyor. Bunun için de ayrıca e, Waldorf okullarında anne baba konferansları, kongreleri yapılabiliyor ve bu şekilde aileler çocuklarına nasıl yaklaşabilir, ne yapabilir şeklinde okul aile e, birlikte eşit bir şekilde hareket ediyor. Ve aynı zamanda aile katılımları büyük bir önem görüyor. Çocuk istediği zamanlarda, yani aslında sergi diye bir şey yok Waldorf okullarında. Ancak isterse çocuk kendi yaptıklarını, yapacaklarını sergileyebilir. Yalnız Waldorf okullarında önemli olan şey sergi değil, yapılan amacın sürecidir. Süreç nasıl işliyordur? Çocuğa katkısı ne şekilde oluyordur? Bu öncelikli olarak göze, gözlemlenmektedir. Anlatacaklarım şimdilik temel bir bakış olarak bu kadar. Bir sonraki konuşmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.